bugün hastanede staja başlıyorum. Yaşa be Eşber abi, mahallemiz doktor kazandı. Oğlum, merhaba Eşber, nasılsın? Sizi çok aradım Recep bey. Başımıza gelen felaketleri duymuşsunuzdur. Evet. Başın sağ olsun. Tam babamın işine yarayacak, onu belki de dolandırılmaktan kurtaracağınız bir anda yok oldunuz. Seyahatteydim, hoşça kal <laughs> Hoş geldin Recep. Çok fena. Gelirken eşber gördü beni. Sanki bir takım şeylerden şüphelenmişcesine konuştu. Geçti borun pazarı süre şeyini diye. Biz davayı kazandıktan sonra senin bodalar şüphelenmiş ne olacak, şüphelenmemiş ne olacak? Bizim her şeyimiz mükemmel zaten. Dava da lehimize bitti. Recep Bey, senin bu işlerde tecrüben var. Hayatın hep bu tip işler içinde geçmiş. Doğru, haklısınız ama... ...gene de şüpheleniyorum işte. Boş ver, biz dümenimize bakalım. Yeni yeni işler var şimdi. Sen hele önce şu dosyaları bir tetkik ediver. Siz hiç merak etmeyin beyefendi, tetkik ediyorum. Yalnız biraz paraya ihtiyacımız var. Da. <laughs> Onu da hallederiz. Ne kadar lazım? Şimdi... Ne işin var burada? Konuştuklarınızı dinledi muhakkak. Görüyorum ki büyük bir korku içindesin. Bir gün gelecek ki her şeyi itirafa mecbur kalacaksın. Evimin camını taşladığın yetmiyor mu? Daha o da! Ahmet efendi! Eşber bey yaptığı hareketin haneye tecavüz olduğunu bilirler herhalde. Bunun cevabını cürme meşrut mahkemesinde veririm. Yakalayın şunu! Suç tamamen açık. Şahitlerin ifadesine göre sanık eşber, Haşim Bey'in villasında hırsızlık yaparken suçüstü yakalanmıştır. Cürme Meşhut Mahkemesi'nin kararını bildiriyorum. Türk Ceza Kanunu'nun... Hayır hakim bey, hırsız değilim. Eşber'i ben çağırmıştım eve. Kapıyı ben açtım, ben aldım onu içeri. Söyle, neden korudun onu? Aşıksın değil mi? Seviyorsun onu değil mi? Bizim yüzümüzden çektikleri yetmez. Mi? Türlü hilelerle elinden alınmış evine girdi diye bir de hırsız damgası mı vuracaktık? Peki, çirkin olsaydı, beğenmeseydin gene korur muydun onu? Cevap ver! Sana el sürmedim, bekledim diye başka şeylerde mi göz yumarım sandın? Ama kabahat bende, sana sahip olsaydım gözün dışarılarda olmazdı! Ama şimdi sahip olacağım! Hey! Durun! Böylece her şey bitecek. Benim olacaksın. Hayır, asla! Nefret De. ediyorum seninle. Aptallık bende oldu. Sabretmemeliydim bu kadar. Yaklaşma bana! Ah! <laughs>